Merhaba çocuklar, dersimize hoş geldiniz. Şimdi bu hafta sizinle kesirleri işleyeceğiz ama uygulamalı işlemek istiyorum. Mutlaka ailenizden yardım isteyin arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki hani şişelerde çok problem değil. Mesela bakın burada bir şişe var ve şişe yarıya kadar su dolu, öyle değil mi? O zaman biz bunu söylerken hemen farkına varacağız, öyle değil mi? Bakın bir bütün şişe ama yarısı kadar dolmuş. Ya da elimizde ne var? Hemen ona bakalım. Bakın burada bir elmamız var. Elmamız şu anda bir bütün elma. Ne yapıyorum ben onu? Tabii ki ailenizden siz yardım alıyorsunuz. Ben arkadaşlar kesiyorum ve diyorum ki yarım elma burada var, yarım elma burada var. O zaman iki tane yarım ne yapacak? Gördüğünüz gibi bir bütün elma yapacak. Ne yapıyormuşuz? İki bütün olması için o zaman hemen bir tane daha elma kesmemiz gerekiyor. Ne dedik? Yarısı olduğunda iki tane yarım bir elma yapacaktı. Bakın burada da yine yarım elma, yarım elma var. Birleştirdim. Bir bütün elma oldu. Bir bütün elma olması için iki tane yarım elmaya ihtiyacım var. Evet, şimdi geldim diğerine. Bakın burada da aynı şekilde ne var? Bir bütün elma var. Bir bütün olması için bir, iki tane yarım elmaya ihtiyacım var. Peki iki tane elma için kaç tane yarıma ihtiyacım var? Sayıyorum. Bir yarım, iki yarım, üç yarım, dört yarım. Demek ki iki bütün olması için de dört yarıma ihtiyacım varmış. O zaman şöyle yapsak olur mu? Hani biz daha önce bölmeyi işledik ya arkadaşlar. O yüzden bölmede sayarken ikiye bölsek mesela dört tane yarım, dördü ikiye bölüyorum. Dördü ikiye böldüğümde ne yapıyorduk? İkişer ikişer sayıyorduk. iki, dört. Evet, o zaman iki tane tam yapıyormuş. Bir bütün eşittir iki yarım demekti. O zaman iki tane bütün olursa arkadaşlar ya da iki tane tam olursa o zaman ne olacak? İki tane bu bütünün içinde vardı. İki tane bu bütün içinde vardı. Toplam kaç tane olacak arkadaşlar? Dört tane yarım olacak. Dört yarım iki bütün yapar ya da iki bütün dört yarım yapar. Evet, şimdi üç bütün yazalım. Ben unutmuyorum. Hem çarpmayı da çok güzel öğrendim. Her bütünün içerisinde iki tane arkadaşlar yarım vardı. O zaman diyorum ki bu iki tane yarım bir bütün yapar. O zaman üç tane olması için bakın bu da diğer yarım. İki tane yarım bir bütün yapar. Bu da iki tane yarım bir bütün yapar. Ne yaptı arkadaşlar? Üç tane bütün yaptı. Üç tane bütün olması için bir, iki, üç, dört, beş, altı tane Ne oluyor? Yarım oluyor. Ben böyle uzun uzun uğraşmayayım. Nasıl olsa çarpmayı da öğrenmedim mi? Öğrendim. O zaman benden dört bütün isterse ben dört ile ikiyi çarparım. sekiz olduğunu bulurum. sekiz tane yarım derim. Bu kadar kolay. on tane bütünün içerisinde kaç tane yarım var deseydim, o zaman sen derdin ki hemen biliyorum artık öğrendiğini. Bir bütün iki yarım da öğretmenim. O zaman her bütün içerisinde ikişer, ikişer, ikişer varsa on çarpı iki, iki tane on ne yapar arkadaşlar? yirmi yarım yapar. Böyle olsaydı yarım olursa ne dedik arkadaşlar? Tam ortadan ikiye böleceğiz. Bir tanesi bu taraf olacak bir yarım. Diğer tarafı da burası olacak iki yarım. Bakın bir bütün ekmeğim var. İki tane yarım ekmek yapıyormuş. Örneğin benim şöyle bir pastam olsun. Bu pastayı ben dörde bölüyorum. Bir parçasını alıyorum. O zaman bunun adına çeyrek deniyor. Sonra mesela bu pastayı ben böyle kesmeseydim de öğretmenim, şu şekilde eşit bir şekilde dört parçaya ayırsaydım böyle dikine ve bir tanesini tarasaydım yine çeyrek olur muydu? Evet arkadaşlar, yine çeyrek olurdu. Buna da çeyrek diyoruz. Neden? Çünkü dört parçada bir parçası dörtte bir. Yani bir bölü dört, buna biz çeyrek diyoruz. Bu da aynı şekilde bir bölü dört, yani dört parçadan bir parçası çeyrek diyoruz. Peki öğretmenim yuvarlak çizseydi? Yuvarlak çizseydi de aynı. Yine bir, iki, üç, dört parçadan bir parçasını çizerse ne olacak arkadaşlar? Yine çeyrek olacak. Peki ekmek olarak sorsaydı öğretmenim o zaman ne olacaktı? O zaman da arkadaşlar ekmeğimizi buraya çizdim. Bakın buradan böyle tam ortadan böldüğüm zaman yarım yarım oluyordu. Sonra aynı şekilde bakın şöyle bölersem bütün parçalar birbirine eşit olsun çünkü. Bakın şurayı tarayalım bir parçasını. Evet, gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört parça oldu ve dört de parçadan bir parçasını alınca ne oluyordu? Çeyrek oluyordu. Peki arkadaşlar bir tam olması için bir tam ekmek yapmak istiyorum. O zaman kaç tane çeyreğe ihtiyacım var diye sorarlarsa ne diyeceğiz? Hemen sayacağız. Bakın bu da çeyrek parça, bu da çeyrek parça, bu da çeyrek, bu da çeyrek. Çünkü dört parçadan bir parçası hepsi. O zaman bir tam ekmek olması için bir, iki, üç, dört tane çeyreğe ihtiyacım varmış.
O zaman hemen bütünleri hesaplayalım bakalım. Bir parçasını alıyorum. Bu şekilde buna çeyrek diyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört parçası. dört parçadan birini alınca o çeyrek oluyordu. Peki bir tam ekmek olması için arkadaşlar, yani bir bütün olması için kaç tane çeyreğe ihtiyacım vardı sayabilirdim. bir, iki, üç, dört tane çeyreği bir araya getirirsem bir tam ya da bir bütün yapıyordu. Bu kadar kolay. Peki öğretmenim iki tam ekmek olsaydı o zaman ne diyecektim? Hemen buraya iki tam yazalım. O zaman arkadaşlar hemen şöyle düşünüyorum. Dört taneyi burada birleştiriyorum. Bir ekmek yapıyor. Dört taneyi burada birleştiriyorum. Bir ekmek yapıyor. O zaman toplam ne yaptı? Toplam dört, dört, sekiz yaptı. Sekiz çeyrek. Sekiz çeyreğe ihtiyacımız varmış. Peki üç tam deseydi? Öğretmenim biz böyle uzun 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 uğraşmayalım. E ne yapalım? Ne yapacağız arkadaşlar? üç tam diyor. Her tam dört çeyrekten oluşmuyor muydu? Evet. O zaman ben üç ile dördü çarparım. Hatırlayan arkadaşlarım direkt yazabilir. Hatırlamayanlar büyüklerle saysınlar. dört, sekiz, on iki. on iki idi. O zaman benim üç tam ekmek yapabilmem için on iki çeyrek ekmeğe ihtiyacım varmış. Bu kadar kolay. Gördük mü? Evet, şimdi <coughs> bazen farklı şekiller veriyorlar öğretmenim. Benim o zaman yarım mı, tam mı, çeyrek mi kafam karışıyor diyen arkadaşlarım olabilir. Hemen onlara da böyle farklı farklı çizelim. Şöyle yapayım. Bir de şöyle yapayım. Evet, bakalım çeyrek olmuş mu? Şimdi arkadaşlar eğer size böyle bir şey denk gelirse çeyrek olup olmadığını nasıl anlarız biliyor musunuz? Hemen bakın aynısı, aynısı burası ikili ikili alın. Burası bir. Burayı ikili almış. Burayı da ikili alın. Aynısı olsun. Bakın iki. Sonra burayı da alın. Burası üç. Sonra aynısı burayı da alın. dört. Aa, aynı parçalardan dört tane var. Bir tanesi taranmış. O zaman bu ne demek oluyor? Demek ki burası çeyrek oluyormuş arkadaşlar. Gördünüz mü? Şeklin çeyreği kadar. Çok kolay, öyle değil mi? Diyelim ki bir bardak yapalım. Su bardağımızda da böyle değişik değişik sorular soruyorlar ya bazen bize. Onlardan bir tanesini yapalım. Sen bu bardağın yarısını doldurmak için ne kadar daha doldurmalısın? Şıklardaki olan resimleri işaretle dersi o zaman ne yapacağız? Hadi beraber bakalım. Şimdi arkadaşlar yarım demek tam ortadan ikiye bölmek demek. Aa, biz geçen derslerde ne öğrendik? Bölme. O zaman bölme öğrendiğimize göre oradan yapabiliriz. O zaman burada kaç tane vardı? Böyle bir de arkadaşlar böyle kalemle böyle dokundurmadığınız zaman bazen anlaşılmıyor. O yüzden çizerek yapın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parça var. O zaman ben bu sekiz parçayı Eğer yarım derse ikiye bölüyorum. sekizi ikiye böldüm. iki, dört, altı, sekiz, dört parmaklarımla buldum. dört kere iki, sekiz. Evet, o zaman yarım olabilmesi için bu sekiz parçanın dört tanesi işaretli olması gerekiyormuş. Peki o zaman burada kaç tane var? Bakın bir, iki, üç tane var ama dört tane olması gerekiyordu. Demek ki benim burayı taramam gerekiyor arkadaşlar. O zaman ne kadar daha doldurulmalıdır derse sen şıklardan hemen burada bir tane doldurulması gerektiği için buradaki suyu alırsın, bunun üstüne koyarsın bir parçayı. Tam orayı doldurmuş olur, bardağın yarısı dolmuş olur arkadaşlar. Bu sefer desin ki bize çeyreği kadar kalmasını istiyorum, ne kadar su içmem lazım derse bu bardaktan. O zaman aa, sekiz parça, sekiz parçanın ne yapıyorduk? dört parçadan bir tanesini alıyorduk, öyle değil mi? Peki dört parçadan bir tane almak için aslında sekizin içinde kaç tane dörder parça var? Bakalım. sekizi çeyrek olması için dörde bölüyorum. sekizde dört. iki kere dört, sekiz, yedi sayabilirsiniz. iki kere dört, sekiz. Buradan her ikişer parçasıymış. Yani iki tane burası, burası bir, iki tane burası iki, iki tane burası üç, iki tane burası dört. Bakın dört parçadan bir parça kalması gerekiyordu. Yani burada bir, iki, üç, dört parça var. Yani bu kadar olması gerekiyor. Aa, ben ne kadar su içeceğim o zaman? Bakın şuradaki suyu içmeli. Sadece burası kadar. O zaman ben yine şıklarda ne yapacağım? Diyeceğim ki sadece bir bölümü kadar içmeli. Ne kadar kolaymış. Herkes bir puan kazanacak. Arkadaşlar, birinci gün oyuna katılan arkadaşlarımıza burada toplam on altı tane mıknatıs var. Birinci gün katılanlara arkadaşlar mıknatıs ne kadarsa o kadar puan vereceğiz. Birinci gün kaç mıknatıs varsa o kadar puan alacak. Birinci gün oyuna katılanlar. Sonra ikinci günümüze bakalım. İkinci gün oyunumuza katılan arkadaşlarımız on altı mıknatısın çeyreği kadar puan kazanacak. Yarısı kadar puan kazanacak. Şimdi arkadaşlar ben kendi adımı yazıyorum. Necla öğretmen yazalım. Necla öğretmenimiz, yani ben oyuna birinci gün katıldım.
Bir de arkadaşlar üçüncü gün katılabildim. Sonra siz de arkadaşlar, herkes kendi ismini yazsın buraya. Siz de arkadaşlar ne yapın? Siz de birinci gün, ikinci gün ve üçüncü gün. Yani her gün oyuna katılmışsınız. O zaman benim puanım kaç? Sizin puanınız kaç? Hesaplayın. Evet, ona göre bana söyleyin. Yorumlara arkadaşlar mutlaka yazın. Hesaplamayı unutmayın. Dersime katıldığınız için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.